Evet Serhat, bugün neredeyiz abi?
Bugün neredeyiz? Bugün neredeyiz? Mittenwald'e gidiyorduk aslında.
<laughs> Hedef Mittenwald'i de yolda değiştirdik biraz planı.
Planımız farklıydı. Yolu değiştirdik. Nereye geldiğimiz konusunda tam ben de emin değilim işin açıkçası.
Yazarız ya, Hirsch'li bir şeylerdi galiba ya da Harsh Hirsch öyle bir şeylerdi. O Alpsee'ye yakın bir yer ama Alpsee de değil.
<laughs>
Bakalım Serhat kardeşim yedi saatlik hiking buldu bize. Ama yedi saatlik hikingin başlangıç noktasına bir saat uzaklıktayız şu anda. <laughs>
Dolayısıyla ne yapacağız? Bakacağız. Yolda karar veririz bir şekilde.
Buluruz ya. Aynen. Spontane hiking iyidir.
Spontane hiking.
Ayı, ayı görmediğimiz sürece sorun yok bugün. <laughs>
Bizim görmemiz önemli değil. Ayının bizi görmemesi önemli.
o, o da doğru, evet, evet.
Evet.
Ortam güzel ya. Biraz kapalı ama yağmur yok en azından. Evet Serhat, neredeyiz?
Evet. Neredeyiz? Hala nerede olduğunu çok bilmiyorum ama nereye gittiğimizi biliyorum en azından. <laughs>
Bakalım ya. Şimdi güzel duruyor şöyle. <laughs> En kötü Avusturya'ya geçeriz. İyi ya, beklediğimiz gibi olmadı. Arabayı park ettiğimiz yer aslında başlangıç noktamıza bayağı yakındı harita. Nedense bir saat uzaklıkta gösterdi ama sadece on dakika falan yürüdük ekstra. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Muhtemelen bütün hiking'i yaparız. Serhat kardeşim de yazlık moda geçişe başladı.
Hava çok sıcak.
İnanılmaz ya. Yüzeceğiz birazdan. <laughs>
Bir saniye sorusu varsa.
Hop, hop buradan düşüyormuş şimdi. O kadar geldik.
O kadar geldik. Doğru söylüyorsun.
Burada bir çay içmez miyiz ya?
Çay mı? İlginç olabilir, evet. Böyle lükslerle beni şımartıyorsun ama
Ya gideyim şu taşa doğru.
sen bilirsin, olur. Gel gel.
Taşa oturup çay içeriz.
Bastığımız yerler biraz
Aynen.
sıkıntılı.
Bayağı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et. Yani düşmediğimiz sürece sorun yok.
O zaman beş dakika çay molası. Evet Sedat'cığım, neredeyiz?
Abi şu an bakıyorum hemen. Yaklaşık üç dört kilometre yol almışız. Ee, bir saattir yoldayız. Bayağı etrafta her yerde şelale var zaten. Tabii şimdi kar suları eriyor. Nisan ayının sonundayız.
Evet.
Ee, çıkacağımız tepeye yaklaşık daha bir iki saatimiz daha var. Ama burada bir çay molası iyi gider. Çayımızı içelim bence.
İçelim.
Bir çay içelim biz. <laughs> Sen ne diyorsun? Nasıl gidiyor şu ana kadar hiking?
Bence iyi gidiyor. Sadece hava soğuk gibi duruyor ama çok sıcak hava bence şu anda. İlk başta
Aynen, zaten sen direkt şortla gösterelim.
ilk başta yanlış bir kıyafet seçimi yapmışım. Onları değiştirince şu anda biraz rahat ettim. Çok fazla terlemişim şimdi açıkçası. Ama gayet güzel. Manzara çok güzel.
<laughs> Aynen.
Ee, karşıda yine şelaleler gözükmüyor.
Abi her yer şelale ya.
Her yerde şelale. Hadi. Gidiyor.
Hadi o zaman.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim abi. Gidiyoruz. Dikkat et, kaygan yalnız burada.
Bir tane mağara bulduk. Mağaraya doğru gidiyoruz. Sen gel deyince geleceğim. İçeride ne var ne yok bilmiyorum.
Ayı var abi. <laughs>
<laughs> Lan ayı olabilir bu arada.
He?
Ayı olur varsa.
Yok abi, şey yok, gel gel.
Cidden mi?
Gel gel. Bak şey, şey var ya.
Geliyorum. Yukarıdan sular akıyor. Nelere geldik.
Yalnız eğilip gel, alçak bayağı.
Tamam. O iş bende. Allah. Tamam.
Ne maceralar yaşıyoruz.
Nerelerdeyiz nerelerde?
<laughs> Hemen bunun dışından geçebilirdik aslında. Macera yaşamak varken.
Ya niye söylüyorsun abi? <laughs> Aç.
Çok tehlikeli yerlerden geçiyoruz şimdi. Uuu, bak nereye geldik.
Evet, boşu boşuna bir adrenalin yaşadık.
Macera devam ediyor. Serhat bizi siyah hiking rotasına soktu.
Giriyoruz mu?
Giriyoruz abi, yapacak bir şey yok.
Biraz alçak ama.
Eğilip geçeceğiz bir şekilde. Evet, o zaman ikinci mağara.
Ya.
Oo. <laughs> Çok alçak abi.
Ee, duvarlar çok ıslak, dikkat. Duvarlar.
Aynen, duvarlarda nemli bayağı su.
Evet. Oh. Gidiyorum.
Nere lan bura? <laughs>
Ha? Yerler kaygan olabilir. Gidiyoruz.
Evet, bakalım nereye çıkacağız.
Aa, güzel bir yol.
Ay ışık mı? Şurada bir hayvan ışık gördüm galiba gel.
Çıkıyor değil mi alpler?
Hayvan görsek şurada.
Bas. Bekle bir dakika, yaklaşayım sana.
Gel.
Bas. <laughs>
Gitme.
Vay be. İlk defa ben böyle bir mağaraya girdim ha. Geçerken sırt çantam <laughs> duvara çarpıyor. Bayağı alçak ya. Herhalde ne bir kırk falandır bura.
Bilmiyorum. Ama çok az kaldı. Siktir şu yerde çok olmuş.
<laughs> Evet, odunlar biraz korkuttu bizi. <laughs> Ve bayağı su da damlıyor.
Yani aslında
Evet, geldik.
yani
Bu diğerinin üç katı falan uzunluktaydı ya.
evet, yok ama ışığı da göremediğim noktada sadece vadi yok.
Aynen, hala güzel rota seçmişsin ya gerçekten.
Rica ederim. Bunca yıllık tecrübe ve deneyimlerimi kullandım. Hava, havayı kokladım.
Evet. <laughs> Grubumuzun hikingçisi Serhat.
<laughs> Yok daha
Muhtemelen Bavyera dağlarında en çok sen gezmişsindir abi.
yani, yani örnekleme kümesi dört kişi ise olabilir.
<laughs> Dört kişi, bir tanesi hiç hiking yapmıyor.
Yani.
Diğerini ayı haberlerinden sonra kaybettik.
Bu abi çok güzel bence değil mi?
<laughs> Bayağı güzel. Şu an böyle iki dağın ortasında güzel bir vadiden geçiyoruz. Şu köprünün üstünde bir su molası veririz zaten.
Sonra havayı da
Wow. <laughs> Evet abi, nasıl gidiyor şimdilik?
çok güzel gidiyor. Hatta yani mükemmel bir yerdeyiz bence.
Bence de.
Ee, hani sağlı sollu şelaleler var bir sürü. Kayalı. Hatta şu çok ilginç.
Çok, çok ilginç, aynen, direkt kayanın içinden muhtemelen su mağarası var orada.
Kaya. Kayanın içinden çıkıyor. Yani derinlik
Bence bir altmış metre rahat vardır ya.
bilmiyorum.
Bakarız gerçi internetten. İşin ilginç yanı burası meşhur bir yer değil yani, ben hiç duymamıştım şu ana kadar.
Ben duymamıştım.
Ama <laughs> doğası çok güzel ve pek fazla insan da yok burada.
Yani vadi çok güzel.
O yüzden Bayağı ne bileyim böyle gerçekten doğanın içinde hissettiriyor. Genelde Bavyera'da da çünkü böyle genel popüler yerlere gittiğinde sürekli başka insanlarla karşılaşıyorsun.
Evet. Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Şurada metal bir ip var. Met yani metal de diye düşünüyorum.
Aa aynen.
Acaba tırmanış veya başka sporlar da mı yapılıyor burada? Hatta burada ne çok güzel olur biliyor musun? Canyoning. Yürüdüğün çünkü aşağıda pet var galiba.
Aşağıda.
Bak insanların yürüdüğü bir patika.
Evet doğru, ipler var orada. Aynen aynen.
Patika bir yol var.
Aynen. Doğru, yürüyüş yolu var orada.
Yani yürüyüş yolu olabilir aşağıda. Tabii bu mevsimde aşağıya inmek. Yani nasıl?
Her baba yiğidin harcı mıdır? <laughs>
Hayır, nereden inecek birincisi? Tabii çok da ıslak.
Abi şu aşağı. Aa! <laughs>
Evet. Yükseklik korkumuz var mı? Bence var. Şöyle.
Yani köprüye güveniyoruz şu anlık. <laughs> Serhat kardeşim ekstrem sporlara merak sardı. Yakında böyle iplerin üstünde falan yürüyecekmiş, öyle diyor böyle. Mesela şu iki dağın ortasında ipten yürüyecek.
Yani bu teori böyle ama plan.
<laughs> Gerçekte ne olur bilemeyiz.
Yalnız dağlar çok güzel.
Rota gerçekten başarılı.
Toplam bin metre yukarı çıkacağımızı, toplam iki bin iki yüz galiba ya da bin yüz seksene çıkacağımızı. Aslında bu yüksekliğine şu anda hani neresi bilmiyorum ama kar bekliyorum.
Abi aynen, az ilerisi zaten bayağı karlı ya. Hemen şu tam karşımızdaki dağda karlar var. Şimdi bakalım kanyonun oraya doğru ineceğiz. Orada ümit ediyoruz ki güzel bir hüte var. Restoran, otel tarzı. Orada güzel bir şinitsel yiyip sonra yolumuza devam edeceğiz. Kayalıkların üstünden biraz daha tırmanıp kanyonun diğer tarafına geçmemiz gerekiyor. Sonra geri tırmanacağız yukarı doğru. Ama güzel bir şinitsel için yapılır.
Motivasyonumuz yemek.
Motivasyonumuz yemek. <laughs>
<laughs> Neredeyiz biz ya Sedat böyle?
Abi ne bileyim ya, böyle kayaların ortasında.
Ya çok güzel ya.
Hakikaten çok güzel ortam. <laughs>
Ha?
Yazın olsa yüzülür.
Yaz olsa yüzülür mü?
<laughs> Evet, Hüte'ye geldik ama aradığımızı bulamadık. <laughs> Maalesef kapalı, bizden başka insan da yok. Yani evet, güzel manzara var ama üzdü biraz. Kocaman bir hiç. Hütemiz biraz hüsran oldu ama
Doğru, üzüldük. Güzel hayallerimiz vardı. Bütün e, bu için geldik.
bütün yolu bunun için geldik. <laughs>
Motivasyonumuz farklıydı ama bence manzaramız da çok güzel.
Hemen göstereyim bence de ya. Yani her ne kadar şinitsel burada yiyemeyecek olsak da olmadı inince yeriz. Şu manzaranın tadını çıkaralım. Yanımızda çayımız da var. O zaman bize iyi dinlenmeler biraz.
Aynen.
Bu mekana yazın bir daha geleceğiz. Hoşumuza gitti. Şimdi tam takım karlıklarımızı da giydik.
Aynen.
Bundan sonra bizi hiçbir şey durduramaz.
Tank gibiyiz ya.
Hadi bakalım.
Oo.
Alman panzeri ya. Abi şu manzara gerçekten hoş ya.
Manzara bence çok güzel.
Hemen kırmızı uyarımızla.
Kırmızı yanımızda Sedat. Bir ikinci bir sürprizle karşılaştık.
Evet, maalesef Hüte'nin kapalı olmasından sonra yolumuzun da kapalı olduğunu <laughs> öğrendik.
Nedir o?
Etrafa biraz bakındık. Bayağı böyle farklı hiking rotaları var ama hepsi kapalı. <laughs> Tek yolumuz geri dönüş yolu gibi duruyor. Ama güzeldi ya.
Evet.
Bence gayet güzel. Aynı yoldan geri dönmek de keyifli olur diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Planladığımız aslında birkaç tane şelale, birkaç tane büyük mağara vardı ama
Olur ya. Yani yazın geldiğimizde, yazın geldiğimizde onları gezeriz.
yazın artık. İşin ilginç yanı çevrede gerçekten çok az ayak izi var.
Evet evet.
Hani şu anda tarih ne, hangi aydayız? Nisan.
Nisan'ın sonu abi.
Nisan'ın sonunda <laughs> otuz yedi otuz bir tam hatırlamıyorum.
<laughs> otuz galiba. otuz Nisan.
Yarın bir Mayıs aynen.
Nisan otuz çekiyor.
Yani etrafa baktığınız zaman şurada birkaç ayak izi var.
Hemen gösterelim. Bir kişi hatta muhtemelen.
Onlar bir kişi, bir kişi.
Aynen aynen.
Bir sürü yol var.
Ama hepsi <laughs> kapalı.
Hepsi kapalı, çok ilginç. Normalde bu mevsimde aslında çok fazla insan olması gerekiyor. Gerçi buraya çok fazla gelmiyoruz bu tarafa.
Aynen yani burası nedense çok popüler değil. Ben de ilk defa hiç duymamıştım aslında. Gelirken öyle biraz şansa bulduk burayı.
Ya herhalde burası sıkıntı şey. E, public ulaşım, evet.
Ulaşmak değil mi?
Public transportation çok iyi olmadığı için bir de Avusturya sınırı.
Evet.
Yani emin değilim ama şu an internetimize çekmiyor.
Yok, muhtemelen şu dağın arkası hemen Avusturya.
Ben şu dağın bile Avusturya olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Aynen eve gidince bakarız. Koyarız ama olabilir. Ama vadi bayağı güzel.
Çok güzel. Uçak duyuyorum. Evet.
Peki Serhat, şu ana kadar yaptığın hikingler içinde bu hiking'e nasıl değerlendirirsin? Yani gerçekten güzel mi, tavsiye eder misin?
Güzellerin, güzellerinden bir tanesi, takip edelim. Videonun altında link paylaşacak mısın?
Paylaşırız abi. Paylaşırız. Senin hesabını da paylaşırım.
Benim hesabımda paylaşmam gerek.
<laughs> Şöyle sağa sola bir yerlere. <laughs>
Güzel mi? Güzel güzel. Gerçekten çok güzel. Doğa anlamında çok fazla şey e, offer ediyor.
Aynen, bayağı bir olanak var yani.
Ön olan
<laughs> Olanak nedir abi? Almancı Türkçesi. <laughs> Doğanın nimetlerinden faydalanabileceğiniz bir yer.
<laughs> ya şelaleler çok güzel. Yeşil çok güzel gördüğünüz başta.
<laughs> Aynen.
Bu karlı kısım çok güzel. Şu ben burayı çok sevdim ve şu Hüte'de kalıp bir akşam burada yıldızları izlemek
Evet ya. Hemen gösterelim.
çok güzel olabilir. Şu an bir kuytuda kalıyoruz. Çevremiz tamamen
bin üç yüz seksen yedi metredeymişiz abi şu anda.
bin üç yüz moralim bozuldu şu anda.
Üzdü üzdü.
<laughs>
Biz iki binlere çıkmışızdır diye düşünmüştük ama.
Hayır be, saçmalama. Hedefimiz iki binlerde ama gidemiyoruz, kaldık.
<laughs> Şu an bir tane planör, yok planör ne arasın burada? Uçak var. <laughs>
Kişiler uçak. Hadi neyse devam edelim yolumuza.
Hadi o zaman geri dönüş yolculuğu başlasın.
Yaklaşık kaç saat sürecek yolculuğumuz?
Abi bence üç saatte çıktık, iki saatte ineriz ya.
Tamam, sonda konuşuruz. Şu anda saat iki kırk.
Hadi bakalım. Aynen iki kırk, iki saatte inebilecek miyiz? İnince şinitsel yiyoruz mu Serhat?
Bakalım açık yapabileceğiz mi?
<laughs> Evet, şu an geri dönüş yolumuz biraz kara bulutlarla kapalı. Umarım yağmur yağmaz bakalım. Bataçıka ilerliyoruz. <laughs> Düşersen daha güzel olur abi. Sıkı. Düşersen daha çok izlenir. Evet, şu an <laughs> yarım yamalak bir köprüden geçiyoruz.
Hafif korkutucu ama ha.
Evet evet, aşağısı direkt. Şu an
Gerilmediğimde
<laughs> Tamam işte ya, yükseklik korkusunu adım adım yeniyorsun abi. Adım adım yükseklik korkusunu yeniyorsun.
bilmiyor, duyamıyorum. Böyle paytak paytak gitmesin.
<laughs> Evet, şimdi gelirken şu tepeden kayaların üstünden gelmiştik. Burada aşağıda da yol varmış şimdi kanyon boyunca. Bakalım buradan gitmeye çalışıyoruz. Umarım açıktır sonu, yoksa geri dönmek zorunda kalacağız. Maceramız son sürat devam ediyor. <laughs>
Wow. Var.
Evet abi, baksana mağara var.
Ya ne yapıyor?
Evet, buradan mağaraya giriş var ama <laughs> yiyor mu yemiyor mu? <laughs> Evet, mağaraya girmeye karar verdik. Bakalım.
Yok dikkat et.
En azından sonunda biraz aydınlık var. Hayda. Oy oy oy. Serhat.
Ne oldu?
<laughs> Abi buradan full karanlığa gidiyor abi.
Karanlığa var.
Baksana buraya inmen gerekiyor.
Gidelim mi bakalım mı? Neler yapıyoruz?
Neler yapıyoruz biz?
Nerelerdeyiz ya?
Daha Almanya'da böyle şeyler olduğunu bilmiyordum bile ya. Şu an böyle mağaraların ortasında ilerliyoruz yolumuza, bu devam ediyoruz bakalım.
Beklediğimiz yere kadar.
Hadi biraz daha devam.
Ben yok.
Evet, aksiyon son hız devam ediyor. Şu an böyle direkt kanyonun yanından yürüyoruz.
Vadi de çek bence. Yukarısı çok az çek. Daha çok ıslandık.
Bayağı ıslandık. Evet, yine bir mağaraya giriyoruz. Geçtik, şimdi altındayız.
Yalnız Tam köprünün altındayız.
Aynen şu köprüdeydik. <laughs> Evet Serhat.
Sedat.
Nasıl? Serhat dedim ya.
Evet, evet Sedat.
Ha? <laughs>
<laughs> Evet Sedat.
Kafalar karışık.
Kafalar gibi. Islandık.
Evet bayağı ıslandık ya. Ama heyecanlı, güzel oldu.
Aynen.
Spontane bir şekilde bu yolu seçtik.
Evet. Normalde anladığımız kadarıyla burası kışın kapalı.
Evet abi.
Ee, yazlar açık oluyor. Normalde korkuluklar var. Korkulukları demirlerine duruyor ama e, metal ya da metal
Yenilememişler. Hemen şuralarda mesela baksana korkuluklar yok şu an.
e, kışın burayı kapatıyorlar herhalde. Ya tehlikeli de olabilir ya da çok fazla olduğu için de.
Ha bence de sulardan dolayı olabilir ya. Kar suları şu an her yerde şelale yani.
Öyle ben de ıslandım.
Önümüz, arkamız, sağımız, solumuz aynen bayağı ıslandık. O yüzden şelalelerin içinde falan da sürekli su damlıyor böyle. Muhtemelen kar suyundan.
Aynen. Ama manzara güzel Sedat'cığım.
Ama şu manzara inanılmaz güzel.
Sen de önden git istersen.
Hadi ben ıslanayım.
Yok ıslandım değil de senin duygu ve düşüncelerini de alalım.
<laughs> Abi gayet güzel ya. Bence bu tarz hikinglerde biraz böyle spontane hareket edip biraz bilinmeyen yollardan gitmek her zaman iyidir.
Aslında şöyle bir olay var. Tamamen bu şans. Biz aslında burayı planlamamıştık.
Evet.
Hütteyi planlamıştık. Hütte kapalı olduğu için biraz mecburi bu tarafa geldik.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Daha sonra da biraz şanssız.
Şanslıyız ya. Yani Hüte'nin şanssızlığını burada kırdık.
Evet. Evet evet. Şurada birkaç arkadaş daha var ama şurada bir tane büyük bir şelale var galiba.
Olabilir. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Öyle ama. Gidiyoruz şimdi. Oradan.
Yuhuu!
<laughs>
Woohoo! <laughs>
Oh yeah.
Nasıldı abi hiking?
Abi hiking çok güzeldi. Ee, uzun zamandır yaptığım en güzel hikinglerden bir tanesiydi.
Aynen bence de.
Yani çok yorulmadık. O da çok güzel bu arada. Bazen çok yoruyorsun ama yani gereksiz çok yoruluyorsun. Bu şeydi, tam kıvamında, tam tadında.
Tadında.
Yani karda biraz yürüdük.
Aynen.
Ee,
Yaklaşık altı saat falan sürdü bütün böyle molalar falan.
ondan sonra ee, ıslandık. Mağaralar güzeldi.
Kesinlikle ıslandık. <laughs>
Islandık. Ee, tabii yemek yeseydik tepede iyiydi. Hala içimde uhde kalmadı değil ama tatmin oldum ben.
O içimizde biraz uhde kaldı aynen. Bence de ya. Gayet başarılıydı. Hat, bilmiyorum, buraya bence bir dahakine böyle bakıp gelmemiz lazım tekrar. Hütenin falan açık oldu.
Evet, evet.
Ondan sonra bu rotaların açık olduğu bir gün.
Evet.
Keyifli olabilir.
Evet tabii. Tarihe not düşelim. Ee, güzel bir yağmurluk gerekiyor olabilir bu mevsimde.
E, o kesin aynen aynen.
Bu mevsimde yazın olmayabilir ama bu mevsimde yağmurluksuz buraya gelmek biraz hata.
Yağmurluk lazım. Hata hata. Ben yaptım o hatayı. Yani aslında yağmur yağmadı ama <laughs> mağaralarda ıslandık. Sağlık olsun.
Ya da ekstra tişört, ekstra mont.
O kesin aynen. Her şeyden iki çift, yani bir çift gelmesi lazım.
Evet. Tamam.
Toplam on sekiz şey on altı kilometre yürüdük. İyi ya. Hafta sonu sporumuzu yaptık. Yeter bu kadar. <laughs> Pardon.
Pardon.